Ya burada kimsenin motosikletini yermek istemiyorum. Öyle bir derdim de yok. İşte motosikleti yereyim ya da motosikleti yücelteyim, öyle bir derdim yok. Sonuna kadar objektif bir şekilde eleştiriyorum. Canlar, ikinci Japon motosikletlerin ikinci artısı fabrikasyon üzerinde gelen üzerlerinde gelen fabrikasyon lastikler canlar. Abi adamlar fabrikasyon Pirelli kullanıyor. Michelin kullanıyor. Çin menşeli motosiklet, Hindistan menşeli motosiklet kullanıyor. CST marka, MRF marka, nerede kalitesiz lastik varsa adam onu kullanıyor ve seni bir lastik masrafına sokuyor zaten ilk alır almaz. Ondan sonra üçüncü gün, dördüncü gün abi motosiklet altından kaydı abi. Abi frene bastı, motosiklet uçtu gitti abi. Abi işte aniden gaz açtı, motosiklet kaydı abi. Olur abi. Yani gerçekten kalitesiz lastikler. Yani Hindistan menşeli bir motosiklet alırken ya da Çin menşeli bir motosiklet alırken cebinize bir tane de lastik parası koyun derim. Ama Japon motosiklet öyle mi abi? Adam koymuş Pirelli'yi, koymuş Michelin'i. Hiçbir sıkıntın yok. Bir daha lastikle mi uğraşayım, lastik masrafıyla mı uğraşayım? Öyle bir derdin yok abi.